Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle BİM'den aldığımız ürünlerle A'dan Z'ye her şeyi BİM olan ürünlerle güzel bir pasta yapacağız. Dilerseniz sevdikleriniz için yaş pastası olarak da yapabileceğiniz bir tarifle sizlerleyiz. Hemen çok hızlı şekilde malzemelerimi göstereyim. Burada BİM'den aldığım pasta tabanım var. Burada BİM'den aldığım krem şantim, kakaolu, dilerseniz sade de kullanabilirsiniz. Burada bol sütlü çikolata. Burada içerisinde kullanacağım drajelerim var. Antep fıstıklı draje. Burada su ve kahveyi karıştırdım. Bir adet muzum, labnem var. Hemen tarife hızlı şekilde başlayabiliriz. Şimdi pasta tabanının bir tanesini burada bırakacağız. Diğerini şöyle aldım. Hemen burada hazırlamış olduğum bir su bardağı kahveli suyum var. Dilerseniz süt olarak da kullanabilirsiniz. Şu şekilde güzelce ıslatıyorum arkadaşlar. Güzelce ıslatıyorum ki kuru kalmasın arkadaşlar. Çünkü kestiğinizde bayağı içi kuru kalabiliyor. Bu arada yemeden önce de en az 1 saat önce, 2 saat önce dolapta bekletirseniz daha iyi şekilde ıslanacaktır. Şimdi bunu kenara alıp krem şantimizi hazırlayalım. Evet arkadaşlar, bir bardağı sütüm var. Bu da dost süt. Her şey BİM'den söylediğim gibi. Ve 2 paket krem şantim var. Buraya çıkartmıştım. Şöyle. Güzelce karıştırıyoruz krem şantimizi. Arkadaşlar güzelce krem şantimizi karıştırdık. Şimdi bir paket labnem var. Ben böyle tatlılarda peynir tadını çok fazla sevdiğim için genellikle krem şantiyle de labneyi eşleştiriyorum. Şöyle çok fazla suyunu almadım. Suyu dibinde şöyle üstten alıyorum arkadaşlar. Yarım labne artı bir yemek kaşığı gibi düşünebilirsiniz. Şöyle güzelce sıyırmak istiyorum ki hiçbir şey kalmasın. Şimdi güzelce bunu da karıştıracağım. Arkadaşlar artık karışımım hazır. Bu karışımı yaptıktan sonra böyle bir parmak tadına bakın. Gerçekten krem şantinin tadının nasıl yok olduğunu göreceksiniz. Dilerseniz de çok az tarçın ekleyebilirsiniz. Tarçın tadı da o zaman çok lezzetli oluyor. Şimdi hemen tabanımı buraya aldım. Spatulamı alacağım. Bir spatulam var pastada kullanmak için. Şimdi şöyle daha büyük bir şeyle de alabilirim ama önce şöyle yavaş yavaş bir yayalım. Pasta tabanı da ıslak olduğu için çok kaldırmamaya da çalışıyorum onu. Çünkü bayağı ıslattım. Şöyle yavaş yavaş yayıyorum. Bu arada buna ihtiyacınız yok. Normal spatula ile de yapabilirsiniz. Ben sadece bununla elim alıştığı için daha rahat yapıyorum. Bu arada ortada bombe olmasını engelleyin arkadaşlar. Yoksa ortada bombe olursa pastanız böyle yukarı doğru oluyor ve biraz rahatsız edici görünebiliyor. Yükseklik olacaksa kenarlarda olsun. Şöyle olabildiğince şöyle düzeltmeye çalışıyorum. Ortayı yine alıyorum. Kenarlara veriyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada muzumu hiç açmadım, soymadım ki kararma yapmasın diye. Şimdi açıyorum. Ve muzumdan şöyle yuvarlak yuvarlak alıyorum. Kremanın içine batırıyorum.
Böyle koyayım. Şimdi benim en sevdiğim drajeleri ve pastalara çok yakışıyor arkadaşlar. Şöyle elime aldım. Şu şekilde atıyorum. Bol bol. Elinizi hiç bu konuda korkak alıştırmayın. Çünkü gerçekten çok lezzetli bunlar. Pastaya da ayrıca bir tat katıyor. Şimdi şöyle çok olmadı ama şöyle bastırayım. Normalde bastırırken temiz olması gerekiyor onun. Bakın böyle bastırdık. Biraz hızlı anlatmaya çalışıyorum ki video çok uzun olmasın. Şimdi biraz şu kenarlarda özellikle muzların üstünü kapatmaya çalışacağım. Bu çok önemli. Alt tabanı biraz kalın yaparsanız zaten muzlar batar. Ben çok fazla kalın yapmadım. O yüzden muzlar batmadı. Sadece muzların üstünü şöyle kapatmaya çalışıyorum. Bu arada çocuklarınızla da gayet keyifli yapabileceğiniz bir pasta tarifi. Çok hoşlarına gidecektir. Şuraya çikolata düşmüş, onu da içeri atayım. Aynen. Şimdi bu katı hazırladım. Hemen ikinci katı koyuyorum. En pürüzsüz olan şeyi en üste koyuyorum arkadaşlar. Kek dilimini. Şimdi yine bunu Nescafe'li suyla ıslatıyorum. Artık sonuna döktüm. Hemen şimdi burası çok fazla ıslanmadan, yani komple çekmeden pastamızı süsleyeceğiz. Çünkü eğer bu çekerse hemen kalkmaya başlıyor. Bilginiz olsun. Parmağımı sıkıştırdım. Şimdi şöyle daha büyük bir kaşıkla alacağım ve üstüne koyacağım ki hızlı hızlı yayabileyim. Bu arada dilerseniz Bim'in Pakmaya'nın da pasta süsleme böyle drajeleri var. Küçük küçük çocuklarla yapacaksanız onlarla da hoşlarına gider. Böyle keyifle yapabilirsiniz. Şimdi artık şöyle yaya yaya devam ediyorum. Aşağılara dökülmesine hiçbir sakınca yok. Silebileceğimiz şekilde. Evet, pastamızın düzenlemesi neredeyse bitti. Sadece şimdi hemen önce bir etrafını temizleyip daha sonra süslemeye geçelim. Burada bulunan çikolatamı benmari usulü eriteceğim. Arkadaşlar şöyle çikolatamın yarısını eriteceğim. Çünkü üzerine şam fıstığı, yani Antep fıstığı da serpeceğim için sadece kenarlarını kullanmayı düşünüyorum. Şöyle yarısını erittim. Altta kaynar su var. Şimdi ocağa götürüp benmari usulü eriteceğim. Arkadaşlar benmari usulü şöyle erittim, göstereyim ne kadar pürüzsüz olduğunu da görün. Olabildiğince pürüzsüz olmasına özen gösterin. Normalde aslında beyaz çikolatayla da yapabilirsiniz kahverengi olduğu için ama ben böyle deneyeceğim. Şöyle birer kaşık koyacağım. Şu şekilde arkadaşlar yapıyorum. Ve yavaş yavaş aşağı gitmesini sağlıyorum. Çok fazla değil. Çok az gidecek aşağıya. Ve tekrar şöyle takviye yaparak Gönderiyorum. Nasıl aktığını çok aşağı inmesine gerek yok. Sadece bu şekilde kalsa olur. Şimdi şu üstü düzeltiyorum ki böyle kötü görünmesin diye. Evet. Bugün istediğim şöyle üzerine boş kalan yerlerine güzelce Antep fıstığıyla süslemek. Zaten içindeki draje de Antep fıstıklıydı arkadaşlar. O yüzden gayet böyle güzel olacak. Tam bu ortayı kapatacağım komple. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi çikolatalarım var. Şu şekilde. İsterseniz bunlarla bir baş harfi yazabilirsiniz. Gayet keyifli olur. Olabildiğince eşit şekilde koymaya özen göstereceğim ki hiç böyle görseli bozulmasın. Evet, görmüş olduğunuz gibi gerçekten şık oldu ama ortaya bir yıldız gibi bir şey yapalım. Şöyle. Bence gayet şık oldu. Umarım sizler de tarifi beğenirsiniz ve denemek istersiniz. Daha sonra kestiğimde bu şekilde 1 saat dolapta bekleteceğim. 1 saat minimum aslında arkadaşlar. Bekletebiliyorsanız 2-3 saatte bekletebilirsiniz. Daha sonra kestiğimde sizlere göstereceğim. Merhaba arkadaşlar, pastamız tam 2 saat dolapta bekledi. Şimdi size şöyle güzelce içini göstermek istiyorum. Çikolatası dondu. Şöyle kocaman bir dilimle çikolata şurada kırıldı. Gerçekten göstermek istiyorum. Ve böyle mesajlı bir spatulam var. Onunla kocaman dilimimizi alıyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Tarifi deneyip hemen şimdi yakından şöyle içini göstermek istiyorum size arkadaşlar. Bakın. Şu şekilde. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna ve bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere.